Selam dostlar. 15 Mart Pazartesi günündeyiz. 4-5 gündür bayağı yağmur yağdı. Nereden baksan 60 saat sürekli yağmur yağmıştır. Ne hikmetse toprak hepsini çekiyor. Ama gene de bayağı çamurlu yerler. Geçen gün buraları biraz temizlemeye çalıştık. Halen bayağı işimiz var burada. Şöyle uğraşmaya çalışıyorum. İşte ama işte çamur biraz işimizi zorlaştırıyor. Toprak gerçekten bayağı ağırlaşmış. Şu kökleri de aşağıdan çıkarttık. Yani buralar bayağı çamur deryası gibi olmuş ama ne hikmetse ya düşünün 50 saat boyunca yağmur yağıyor ve toprak hepsini çekiyor. Hani bu yağmur Türkiye'de yağmış olsaydı her yeri sel alırdı. Ama buradaki toprağın hikmeti olsa gerek içine hemen çekiyor. Şu ağaca kadar yaklaştık diyebilirim. Şimdi buraya kadar yaptıktan sonra şu hizadan ta şuraya kadar gene bellenerek şuradaki toprak buraya gelecek, güzelce dağıtılacak. Ama işte yağmur el vermiyor. Onun için biraz sıkıntımız var. Gene de hamdolsun Allah'ıma en azından günlük 2-3 metre falan çalışabiliyoruz. Yani hiç yok, hiç yoktan daha iyidir. Bu bizim elma ağacımız. Budaması şart ama bu sene zamanım olmayacak gibi. Hayırlısıyla gelecek sene bırakacağız. Şu ağacı budamamız çok güzel oldu. En azından rahat rahat güneşi görebiliyoruz. Gölgelik falan olmuyor. Şu an komşulardan hiç haber yok. Neredeler, ne yapıyorlar, bahçe o şekilde durmuş onlarınki. Ama biz son hızla devam ediyoruz. Bak buralar çamur deryası gibi olmuş. Dediğim gibi 60 saat boyunca yağmur yağdı. Bir misafirimiz var. Kurbağa beyefendi bahçemizde yuva yapmış. Vallahi kusura bakmasın, yuvasını biraz bozduk. Evet, güzel poz veriyorsun. Bir diyeceğim şey var mı bize? Şimdi ben seni alsam, başka yere götürsem olur mu? Nasıl yapalım? Nasıl yapalım?
Şimdi Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Alıyoruz efendim. Bir yolculuk. Yolculuğa nereden devam edelim? Kardeş sakın atlama. Güzel bir yer bulacağım. Burada seni kimse rahatsız etmez. Hadi Allah'a emanet ol. Görev başarıyla tamamlandı. Şimdi eski yerimize dönebiliriz artık. İşte bu bizim bahçemizin olduğu alan. Şimdi şuradaki çöpleri alıp araba yükleyip atacağım. Evet, hani dedim ya 60 saat boyunca yağmur yağdı. İşte burası su dolmuş. Ufak bir gölet olmuş. O kadar çok yağmur yağdı. Normalde buralar kuru. Bakın. Her yeri su almış. Maşallah yani gene de bayağı yağdı. İşte bu su burada birikti. En fazla bir hafta içinde bu su da kaybolur. Büyük ihtimalle öyle tahmin ediyorum. Selam dostlarım. 2-3 gündür bahçeye gelmiyoruz. Bugün bedava taş buldum. İnternetten işte onları arabaya yükledim. Şimdi bizim arabanın <laughs> alacağı yük belli. Şöylece <laughs> arabanın arkasını doldurdum. Var. Bayağı 15-20 falan var. Ufaklarla 30 falan yapar. Niçin kullanacağım? Vallahi ben de bilmiyorum da işte. Beleş aldık. <laughs> Hayırlısı. İnşallah işimize yarar. Çünkü bayağı ağırlar. Nereden baksan 5 kilodan fazlalar. Hadi sağlıcakla kalın. Evet dostlar. Daha önce dediğim gibi 2-3 gündür bahçeye gelemiyoruz. Malum çalışıyoruz. Yorulunca da olmuyor. Fazla bir gelişme kaydedemedik kaç gündür. Yani hamdolsun buraya kadar vardık. Şu toprağı o kadar kazıdık yani.
Şu an noktamızı belirledik. İşte şu, önemli olan şurayı bitirmek. Şu toprak şuraya aktarılacak. Bayağı zaman alıyor. Özellikle toprak da bayağı ağır şu an. Şu odunları ben şu ağacın altına taşımayı düşünüyorum. Efendime söyleyeyim, hiç olmazsa orada temiz temiz durur. Daha önce işte geçen gün burayı temizledik. Halen şurada ağaçlar sökülecek. İşte biz şunu çektik. İşte bize daraduna derler. Şöyle az kötü bir şeyler yapmaya çalıştık. Sağ olsun çöpe atılacaktık. Biz dedi bize verin. Çöpü niye atacaksınız? Ama paramparça olmuş. Şu ağaçların kökten sökülmesi şart. Şunun da, hatta şunun da. Taşlarımızı getirdik. Taşları buraya koyduk. Bugün inşallah bunu dikeceğim. Bakalım Nisan'da bize ne verecek. Şükür kaç gündür arabada halen ölmemiş. Demek ki nasibi var bu dünyada. Nasibi varsa biz de yardımcı oluruz inşallah. İşimiz çok. Zamanımız az. Hayırlısı. Dostlar, bugünkü işimiz bu tahtaları oradan alıp öbür tarafa getirmek.
Şekilde görüldüğü gibi buradaki odunları şuraya taşıdım. En azından daha biraz düzenli gözüküyor. Şimdi de buraya da kazıyacağız. Her hayırlısı.